Değerli dostlar, Köy T V ekranlarından İzmir Tarım ve Hayvancılık Fuarı'nda Sektör Haber'le karşınızdayız. Özel bir yayınla karşınızdayız. E, bu yayında e, Sektör Haber'de e, biz uzman pompayı ve Uznav'ı tanıyacağız. Özellikle otomatik dümenleme sistemi nedir? Bu sistemin çiftçilerimize sağlayacağı faydalar neler? E, sektörde birçok firma var. Bunlardan Uznav'ın farkı neler? Bunların hepsini sizler için ekrana getireceğiz. Konuğum Uznav Genel Müdürü Oğuzhan Arık Bey. E, müdürüm yayına hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ayağınıza sağlık.
Öncelikle fuar harekette ama nasıl geçiyor bir değerlendirelim.
Evet, İzmir Fuarı güzel geçiyor. on sekizinci İzmir Fuarı'ndayız. Ee, bu sene bakıyoruz ki çiftçimiz akıllı tarıma yönelmiş. Biz de bundan oldukça çok çok mutluyuz. Ee, güzel bir fuar atmosferi var. Bugün fuarın e, dördüncü günündeyiz ve güzel.
Evet.
Her şey
Biraz da firmayı tanımak isteriz.
Evet.
Tabii e, uzman pompayı hepimiz ta- tanıyoruz. Uznav da onun bir e, yan kuruluşu diyelim.
Evet.
Bir firma ile ilgili sizden bir bilgi almak isteriz.
Tabii ki e, uzman motorlu araçlar, uzman dizel e, kısmı. Dizel yakıt sistemleri konusunda başladığımız süreçte e, Türkiye'de otuz yıldır faaliyet gösteren bir firmayız. E, son iki senedir de hassas tarımla ilgili yapmış olduğumuz çalışmalarda e, oldukça fazla yenilikçi e, noktalarda ilerlemekteyiz. E, Türk çiftçisine, e, Türk tarımına ciddi anlamda katkıda bulunduğumuzu söyleyebilirim. E, Uznav ya da A G V Teknik ismiyle e, buradayız. E, burada tarımda gelişen yenilikler, e, akıllı tarım dediğimiz kısımda e, neler varsa, Türk çiftçisinin hangi kısımlarda nelere ihtiyaçları varsa bunları e, karşılıyoruz ve karşılamaktan da mutluluk duyuyoruz diyebilirim.
Evet. Peki sunduğumuz çözümler neler? Yani biz e, çiftçilerimize akıllı tarımla beraber, A G V Teknik, Uznav'la beraber şu hizmetleri sunuyoruz dediğiniz zaman sıralayabileceğiniz e, ürünlerimiz neler?
Tabii ki e, akıllı tarım ya da hassas tarım adı altında e, teknolojik olarak bütün gelişmeleri yakından takip edip, edip e, Türk çiftçisine en kısa sürede bunları ulaşımını sağlıyoruz. Bunların başlangıcı otomatik dümenleme sistemi. Otomatik dümenleme sisteminde e, evet dediğiniz gibi birçok marka fuarda var, bulunuyor ama bizleri bunlardan ayıran, bu markalardan ayıran en önemli özelliklerimizden bir tanesi satış sonrası hizmetlerimizdir. Biz Türk çiftçisinin yanında, kullanıcılarımızın yanında e, bulunup bütün sorunlarını en hızlı sürede gideren bir firmayız. E, burada da e, genç bir mühendislik kadromuzla hizmet vermekteyiz. E, çiftçimizin bir problemi olduğu zaman, bir sorunu, sıkıntısı olduğu zaman maksimum en kısa sürede, yani burada saatler, dakikalar diyebilirim yani hani böyle günler değil, e, hızlı şekilde çözümünü sağlayabilen, e, bu da bizi diğer markalardan ayırabilen en önemli özelliğimizdir.
Peki e, tabii önce şunu konuşalım, ondan sonra biraz yerel faydalarını konuşuruz. E, siz e, dünyayı da gezen bir kişisiniz. Yani hem işiniz gereği. E, Avrupa'da, dünyada tarım sektörünün önde giden ülkelerle bizim Türk çiftçisini kıyasladığımız zaman akıllı e, tarımın e, birçok ayağı var. E, Türk çiftçisinin e, buradaki pozisyonu ne? Dünyada, dünya ve Avrupa ile bir kıyaslamanızı rica ediyorum.
Tabii ki e, bildiğimiz üzere artık yani e, dünya gittikçe daralan bir e, ekonomik sisteme sahip. E, günümüz şartlarında da e, bütün e, kaynaklarımız tükenmeye başladı. Su konusu, zaman konusu, e, verimlilik konusu azalıyor. Bu konuda da e, artık yani üretim yapanlar da bu sisteme e, mecbur demeyeyim de aslında zorunluluk bir, e, bir nevi de zorunluluk diyebilirim. E, uymak zorunda ya da uymak zorundayız ya da e, yaptırmak zorundayız diyebilirim. E, Avrupa'dan aldığımız bilgi deneyimi zaten Türkiye'de biz oldukça fazla hızlı bir şekilde uyguladığımızı söyledim. E, buradaki çiftçimiz artık bilinçli, e, çabuk öğrenebiliyor, çabuk uyum sağlayabiliyor ve bu teknolojiye aslında yabancı da değiller diyebilirim. E, çünkü artık yani bütün e, T V programlarında vesairede zaten bunları izliyoruz. Onun haricinde e, buna ulaşmak isteyen çiftçilerimiz hızlı bir şekilde bunun eğitimini, öğrenimini kazanabiliyor ve Türkiye'de de e, son yıllarda oldukça fazla akıllı sistem teknoloji ya da hassas tarım uygulamaları yapılıyor.
Peki çiftçiye sağladığı faydalar neler? Yani çiftçimiz sonuçta bir yatırım yapacak bu işe. Bunun karşılığında çünkü e, çiftçinin maliyetleri çok yukarıda, sıkıntılı, hepimiz biliyoruz bunu.
Evet.
E, bu sistemlerin e, çiftçimize sağlayacağı faydalar, bu işin sonunda, günün sonunda çiftçimizin kazancı ne olacak?
E, baktığımız zaman bunların hepsi ölçülebilir ve e, gerçek e, bir değere ulaşım bir ölçüm sistemi mevcut. E, burada zamandan, yakıttan, ilaçlamadan, e, yani işte e, gece sürümünden vesaireden birçok şeyde aslında tasarruf ediyoruz ama total olarak bunların hepsini ortalama bir değerde ölçtüğümüzde yüzde yirmi bir verim artışı, e, yakıttan yüzde on bir azalma, maliyetleri düşürme noktasında ve e, gündüz yapamadığımız işleri gece ya da sisli havada yapamadığımız işleri bu sistem sayesinde, otomatik, otomatik dümenleme sistemi sayesinde rahat kolayca yapabilir duruma geliyoruz. E, totalde bakılacak olursak yani yüzde yirmi ciddi bir rakam. Türk ekonomisine, e, Türk ekonomisine en başta e, fayda ve çiftçinin e, üretmiş olduğu mahsulde, üründe e, kalite, artış, e, verimlilik, yani bunların e, hepsi bakıldığı zaman çok ciddi bir değerler.
Tabii. Çok ciddi bir rakam.
Ve ülkemize de kazandırdığımız ciddi bir e, verim artışı olmuş oluyor. Yani sadece çiftçinin üretiminde değil, ülkemiz açısından da sulamada, ilaçlamada, yakıtta vesaire hepsini totalde değerlendirdiğimizde ciddi bir e, verim artışı ve maliyetlerde düşme noktasında oldukça fazla bir fayda sağladığımızı düşünüyorum diyebilirim.
Peki biz daha önce size e, bizim ekranda da yaptığımız programdan sonra da orada da geldi. Daha sonra da genelde çiftçimizin sorduğu bir soru var. Ya bu sistem her türlü traktöre oluyor mu? Bir, e, bunun kurulumu nasıl? Biraz da teknik detaylardan e, verirseniz sevinirim.
Evet. Ee, bütün traktörlere oluyor diyebilirim. Kabinli ya da kabinsiz. E, sonuçta elektronik bir ekrana sahibiz. E, standta da gördüğünüz üzere bir e, tablet ekranı üzerinden kontrol sağlıyoruz. E, hidrolik sistemli olan tüm traktörlere bu sistemi kolayca uygulayabiliyoruz. Burada e, beygir, marka vesaire ayrımı gözetmeksizin bunu yapıyoruz. E, ulaşım noktasına gelince de e, Türkiye'de şu anda yirmi noktada varız. E, bu noktalardan çiftçiler bize kolaylıkla ulaşabilirler bayilerimiz üzerinden. Taleplerini e, hızlı bir şekilde karşılayabiliyoruz.
Evet. Peki yedek parça ve servis konusunu siz bahsettiniz ama bu çok kıymetli, bir tekrar etmenizi rica ediyorum.
Evet, e, şu anda ürünü almak değil ya da satmak değil, aldıktan sonraki süreç başlıyor.
Çünkü önemli bir konu bu.
E, bu süreçte az önce dediğim gibi ekibim, genç bir kadrom ve e, bölgede oluşturduğumuz servisler sayesinde e, herhangi bir arıza olduğu durumunda hızlı bir şekilde duruma müdahale olup anında giderebiliyoruz diyebilirim. Aynı zamanda da uzaktan bağlantı sistemleriyle e, traktörün yanına ulaşmadan herhangi bir arıza durumunda direkt ekrana bağlantı yaparak e, arızaya anında giderebilme durumumuz mümkün.
Peki ben sizi tanıdım. Özellikle teknolojiye ciddi bir merakınız var.
Evet.
Yeni yatırımlar, yeni e, argeler var. Bahsetmek isterseniz sevinirim.
Ee, şöyle söyleyeyim, e, yakın bir zamanda tabii ki bunları da e, lansmanını yapacağız. Şu anda e, çok da fazla duyurmak da istemiyoruz açıkçası.
İsterseniz yani ben onun için yuvarlak sordum soruyu.
Evet, şu anda da evet evet şu anda da çok da fazla duyurmak istemiyorum ama e, Konya Fuarı'nda Mart, Mart ayında e, yeni çıkartacağımız ürünlerle hassas tarıma yeni bir ilk katmış olacağımızı düşünüyorum.
Evet. Peki son olarak neler söylersiniz? İzleyicimize mesajınızı alalım.
Ee, ben tabii ki e, bu teknolojileri tabii ki biz getiriyoruz, e, bir şekilde uyguluyoruz ama e, bunlara fayda sağlayan tüm çiftçilerimize teşekkür ederim. Çünkü bize onlara, e, onlar yön gösteriyor ve onların doğrultusunda ihtiyaçlarına göre biz burada ürünlerimizi geliştiriyoruz. Ben Türk çiftçisine teşekkür ederim burada.
Evet. Bir de şu çok önemli. Özellikle satın almak çok önemli. Mesela çiftçilerimiz birçok üründe de bunu yaşıyorlar. Ya bu işi pazarlayan birçok insan var ama e, bir problemi yaşadığınız zaman yanınızda ulaşabileceğiniz e, bir e, firmadan almanız lazım. E, bu konuda da e, sizler son cümlenizi alalım.
Evet, yani bu noktada doğru hizmeti doğru yerden, e, doğru hizmeti doğru yerden almaları.
Yani alıyorken neye dikkat etsinler?
E, tabii ki hepimiz araştırıyoruz bir ürün al- alırken. E, bir ürün dediğim gibi hani fiyat noktası değil, e, kalitesi ve e, aldıktan sonraki süreçte e, servis noktası önemli. Bir problem olacağından değil ama olması durumunda e, hızlı bir şekilde müdahale edip yani sorunu e, çözebilen firmayı tercih etmeleri.
Evet.
Tek bir e, sorun bu. Yedek parçası olan, e, günlerce yedek parça beklemeyen, anında yedek parça desteği de sunabilen firmayı tercih etmelerini öneriyoruz tabii ki.
Peki biz de teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık.
Evet değerli dostlar, e, Uznav'dan Oğuzhan Bey'e çok teşekkür ediyoruz. E, tabii bizim görevimiz fuarlardaki yenilikleri, teknolojileri e, sizlere aktarmak. Programlarımız da bunlar. Ama bunlarda e, özellikle biz hep vurguluyoruz, saha çekimlerimizde de diğer çekimlerimizde de lütfen ürün aldığımız firmalara dikkat edelim. E, sonuçta siz mağdur olmayın, üzülmeyin. E, Uzman Pompa'da gerçekten yıllardır hepimizin bildiği bir firma. A G V Teknik ve Uznav'da şu anda güzel işler yapıyorlar. Özellikle otomatik dümenleme sistemiyle çiftçilerimizin hizmetinde Oğuzhan Bey'den de biz e, aktardık. C Hol'ündeler. Fuarı ziyaret için gelen izleyicilerimiz C Hol'ün köşede kaldılar biraz ama buluşuruz buraya geldiğiniz zaman. Geldiğiniz zaman burada da arkadaşlar size gerekli bilgileri verirler.